Hüseyin miydi sen?
Aynen abi.
Ha. Ey bakalım dünyaya bir tanıştırayım seni dünyayla.
Baba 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 baba. Maşallah.
Anlatayım mı şimdi hem atarken?
Evet Hüseyin'im, geçen sene bu balıkla çoktu burada. Ben bir yıl oldu burada geldim. Bu sene az. Nedendir bu balıklar?
Hocam nedeni ise gelen misafirlerimiz bilmedikleri için ekmek simit attılar. May oldukları için balıkları şişirip öldürdüler hocam.
Önceden de atılıyordu ama bu balık.
Hani bilmeyerek.
Başka bir nedenim var yoksa.
Yemleri var hocam.
He?
Bunların yemleri var. Şimdi hocamızın elinde gördüğünüz gibi böyle geliyorsunuz, burada alıp atıyorsunuz.
Evet.
Şimdi size buranın hikayesini de anlatayım. Şimdi milattan önce 2000 yıllarında buranın Babil hükümdarı kralı olan Nemrut. Nemrut bir gün bir gece yatarken rüyasında bir iki çocuğunun onun tahtını kralı elinde alacağını görüyor.
Evet.
Ve sabah kalkıyor tüm askerlerine ve büyücülere, alimlere soruyor. Böyle bir rüya gördüm, gerçek mi?
Evet.
Büyücüler de diyor ki git bu ay içinde ne kadar erkek çocuk varsa, hamile bayan kadın varsa kellelerini kılıçtan kılıca geçirip bana getirin. Bunu da duyan Hazreti İbrahim'in annesi Nuna Hatun beline bir altın Nuna Hatun.
Ne hatun? Nuna.
Nuna.
Aynen. Beline bir altın kemer bağlar. Kalın eşyalar üzerine gel ki hamileliği belli etmesin diye. Hamilelik dönemi geldiği zaman az ileride mağarada Hazreti İbrahim'i doğru bırakır gidiyor. Ve oradan Allah tarafından bir ceylan geliyor. O ceylanın affedersiniz üç memesi var. Birinde süt, birinde bal, birinde su.
Ceylan.
Aynen. O ceylan Hazreti İbrahim'i 1 yaşından 15 yaşına kadar büyütüyor. Hani biz bir de bir yaş atlatıyoruz ya. Hazreti İbrahim ayda bir yaş atlatır. O da Allah tarafından bir mucizedir. Nemrut onu görüp öldürmesin diye. Ve bir gün Hazreti İbrahim mağaradan çıkar çıkmaz Rabbini aramaya gider.
Evet.
Gökyüzüne bakar, yıldızı görür. Der bu benim Rabbim olabilir mi?
Evet.
Yıldız batınca ay doğar. Der bu benim Rabbim. Ay batınca güneş çıkartıyor. Bu dünyayı aydınlatıyor ve ısıtıyor. Olsa olsa bu benim Rabbim olabilir diyor. Gün tekrarlanma oluyor. Diyor ben doğan batanları sevmem. Benim Rabbim olsa olsa bunları batırandır, yapandır, götürendir. Benim Rabbim o olabilir diyor.
Evet.
Ve annesinin yanına gidiyor. Anne benim Rabbim kimdir? Onun senin Rabbin benim. Anne senin Rabbin kim? Baba. Anne peki babamın Rabbi kim? Nemrut. Diyor Nemrut'un Rabbi ise puttur. Put'un Rabbi olamaz çünkü hareket etmiyor. Taştan bir şeydir. Ve Nemrut bir gün Urfa Kalesi'nde bir şenlik hazırlıyor. Tüm halkını davet ediyor. İbrahim sen de benim şenliğime davetsin, gelir misin? Hazreti İbrahim de diyor benim başım ağrır, ben gelemem. Hani Nemrut da diyor sen gelemezsen. Al şu baltayı bir işe yara putların önünde kal bekle.
Hazreti İbrahim putları sevmediği için, tapmadığı için bütün putları kırıyor. En büyüğünü bilerek kırıyor. Zaten onun omuzuna sarıp oradan uzaklaşıyor. Ve Nemrut sabah şenlikten dönünce putların yanına gider. Bakar ki bütün putlar kırık. En büyüğü kalmış. Orada iki zalim çıkar. O, kim bu putları kırdı? Derler olsa olsa Azer'in oğlu İbrahim kırmıştır. İbrahim'i çağırır.
Azer İbrahim Aleyhisselam babası
Aynen.
Evet.
Putları yapar. Nemrut'un sağ kolu putları yapıyor.
yani bugünkü müsteşarı, başbakanı yani.
Ha, putları yapıyor hocam. İbrahim'i çağırlar. Ey İbrahim sen putları kırdın. Ben kırmadım. Bak kimin omuzundaysa gidin ona sorun. Nemrut da böyle der. Bu put ne içer, ne vurur, ne hareket eder. Bu nasıl putları kırıyor diyor. Hazreti İbrahim de diyor bu içmiyorsa, vurmuyorsa, hareket etmiyorsa neden yaptığınız şeye tapıyorsunuz? Nemrut da halkın arasında küçük kaldığı için bu gölden ilerideki göle 40 gün 40 gece odun taşına. Atı getirirler Hazreti İbrahim ileride şimdi göstereceğim şimdi hocam.
İleride bir göl daha var, göstereceğiz.
Atı getirirler, at taşımaz. Hazreti İbrahim'e ihanet etmez. Eşeği getirirler, taşımaz. İhanet etmez. Katırı getirirler, katır taşır. O zamandan bu zamana Allah tarafından lanetlenmiştir, üremesi yok. Ve burada öyle bir ateş yakarlar ki havada uçan kuş bile ateşten etkileniyor. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti İbrahim ateş atmadan önce Cebrail aleyhisselam geliyor. Cebrail aleyhisselam şimdiye kadar iki kez yeryüzüne inmiştir. Bir Hazreti Muhammed'in Uhud Savaşı'nda dişi kırıldığı zaman, bir de Hazreti İbrahim'in
Bir de İsmail Aleyhisselam kurban edileceği zaman
Kurban edileceği zaman.
kurbanı getiriyor abi.
üç kere.
Neyse bu ikisini biliyormuş. Üçüncüyü de şimdi öğrendi.
Tabii üçüncü de öğrendik şimdi.
Ha, evet.
Evet.
Bir de dördüncüsü var ama rivayet olarak.
İbrahim ver elini seni kurtarayım der. Sen benimle Rabbimin arasına girme diyor. Hasbinallahu ni'mel vekil. Benim vekilim Allah'tır, sen benimle dostumun arasına girme. Ve aynen.
O benim her halimi görüyor diyor. Evet.
Diyor, Allah tarafından Enbiya suresi geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya nari kuni berden ve selamun ale İbrahim.
Ateşe sevmiyor orada.
Türkçe meali ise ey ateş. Kulum İbrahim gelir üstüne serin ve selamet ol. Ve Hazreti İbrahim'i ateşe attıkları zaman yanan ateşler suya, odunlar ise balığa dönüşür.
Bu balıklar değil mi?
Aynen. Şimdi Hazreti İbrahim buraya düşüyor, burada yanıyor. Burada bir gül bahçesine dönüşüyor.
Burası nerede tam gül bahçesi olan yer?
Şimdi gideceğiz hocam, şimdi size göstereceğim. Nemrut diyor gidin bak bu adam bir haftadır yok, bir şey yanmış mı? Askerlerine diyor. Bir de bakarlar ki Hazreti İbrahim ateşin ortasında bir gül bahçesinin içinde oturmuş ibadet ediyor.
Gül bahçesi.
Nemrut da bunun korkusundan görüyor. Buradan Adıyaman'a kaçıyor, Nemrut Dağı'na. Orada sarayına kaçıyor. Tüm her yeri kapatıyor ama bir delik unutuyor. Anahtar deliği. Allah da sinek ordusuna emrediyor.
Sineği oradan gidiyor.
Diyor gidin Nemrut'un ordusunu öldürün diye. Ve bir topa sinek kalıyor. Allah'ım bana da bir görev ver, ben de yapayım diyor.
Allah da diyor sana git.
Ona da görevlerin en büyüğünü veriyor.
En büyüğünü veriyor. Diyor git sen de Nemrut'u öldür. O da gidiyor o anahtar deliğinden Nemrut'un burnundan beynine kaçıyor. O her oynadıkça kafasına topayla vuruyor. Elosuna askerlerine diyor gelin vurun. Her vurdukça da Urfa'mızın isimlerini sayıyorlar. Her ruha, ruha, Edessa. Kurtuluş sahasından sonra da Şanlıurfa gelir. Balıklarımızın da iki cinsleri var. Alabalık, sazan. Gönül tarihi bu kadar. Bizi dinlediği için teşekkürler hocam.
Biz teşekkür ederiz.
Şöyle gelin şimdi Hazreti İbrahim'in düştüğü makamı göreceğiz.
Ağzına sağlık. Ağzına sağlık.
Hadi gidelim bakalım. Gel gel.
Hadi bakalım.
Orası da mescit zaten. Sevda abla bir aksilik olmazsa inşallah niyetimiz çıkmak ama bilmiyorum bakalım bir. Biraz merdiven ve yokuş.
Çıkalım abi be.
<laughs> Hayır hocam çıkmayayım falan dedi ama.
Gelmişken ben uzun süredir gelmedim buraya.
Karşılara bak. Şu karşılar da eskiden taziye eviydi. Bir kişi 10 liraya.
Evet. Evet.
3 gün 3 gece taziye yaparlardı.
Evet.
Hanımlar evlerinde, erkekler ise gelirlerdi burada son günde mırra içerlerdi. Mırra içme nedenleri ise acıları dinsin diye.
Evet.
Mıra'da zaten acı değil mi?
Aynen hocam.
Abi. Şu karşıdaki evler taziye evleri.
O Osmanlı döneminde gelen bir kahvedir hocam. Bakın burada da yatan Hacı Buluntu Hoca'nın türbesidir. Burada medresede öğrencilere burs veriyordu hocam.
Hmm.
Urfa'nın büyük alimlerinden birisidir.
Evet, buluntu ben
Buluntu Hacı diye ne demiş?
Aha. He?
Buluntu Hacı.
Hacı Buluntu.
Soyadı mı Buluntu?
Bakın burası da eskiden Meyrem Ana Çağ Kilisesi'dir. İslamiyet'ten sonra burası camiye çevrildi. Cami de şu an ikinci restorasyonu geçti hocam.
Hmm.
Balıkla sen tanır değil mi? Her gün buradasın.
Hüseyin'i tanır.
Abi Hüseyin demez. Urfalı Haso dedin mi hepsi tanır.
Urfalı Haso geldi bak.
Evet. Evet, buradan 1 TL karşılığı yem alınıp balıklara veriliyor.
Şöyle bakın.
Burası.
İşte bakın burası da Hazreti İbrahim'in ateşe düştüğü makam. İşte buraya düşüyor.
Orada da bir su var içeride.
Geçin içeride bir bakın, şifalı su da için hocam.
Aa.
Abi buyur.
Ayak.
Ayakkabını çıkarıyorsun hocam.
O sudan biz alamıyor muyuz?
İçeride bayanlar yan tarafta.
Diyor, bas bas cam bu cam, korkma korkma, devam et. Selamünaleyküm Üstadım.
Bu gördüğünüz yeşil yer Hazreti İbrahim'in ateşe düştüğü makam.
Şu kısım şurada su.
Şurası, şurası, şu gördüğünüz yeşil yer.
Evet.
Ateşin su olduğu yer, odunların balık olduğu yer. Şurası.
Burası Hazreti İbrahim Aleyhisselam o yukarıda mancınıkla Nemrut tarafından atıldıktan sonraki düştüğü yer burası.
Şurası.
Bu kısım. Eyvallah.
Ateşin su olduğu yerdir. Odunların balık olduğu yerdir.
Onların balık olduğu yer.
Şifalı su yan taraflarda var, içebilirsiniz.
Maşallah.
Evet, burada da aynı zamanda mescid var. Daha önceden burası tahta bir noktaydı. Su olayı şey olsun diye böyle göstermişler. Çok güzel ama muhteşem.
Takip et.
Kim o? Kardeşim canlı yayındayız. Baksana burada. Allah'ın mübarek kulu. Allah Allah kabul etsin. <laughs> Evet.
Ayakkabını dursun şey şu tarafa al.
Al.
Ben abdest almaya gideyim. Nereye gideceğim?
Şurada vardı herhalde bir su.
Böyle gelmesin. Tamam gel.
Ona İbrahim'in beyazda. Siyahla benim. Evet, siyahla. Evet, hatta şöyle de bir çevre göstereyim. Namaz kılmadık çünkü biz öyle.
Yan tarafta var.
Şu su şu.
Şifalı su bu mu?
Orası karşıda abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Klorlu su ama. Bazı Allah'tan tabii ki. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, burada da bir mescit var. Şimdilik sizlere selam ve dua ile diyelim. Allah yar ve yardımcınız olsun. Ömrünüz bereketli olsun inşallah. Dedik ya öyle kılmadık biz. Biraz sonra diğer Anzeliha Gölü'nün olduğu yerden de.
Hocam burası da Halil İbrahim Camisi'dir.
Evet.
Burası ikinci restorasyonu geçti hocam. Bir ay önce açıldı burası.
Daha yeni geçen sene kapalıydı zaten burası, doğru.
Aynen. Aynen 5 yıl tamirat yaptılar bura. Bakın bir de Urfa, bu taşlar Urfa'da genellikle Urfa Mardin'de kullanılır.
Evet. Evet.
Nedeni ise yazın içeri serin hava, kışın içeri sıcak hava sağlar.
Sıcak olsun diye değil mi?
Bir de yağmur değdi mi sertleşiyor hocam.
He. Şu anda yumuşaktır kuruyken ama yağmur yağdığı zaman sertleşir diyorsun.
Aynen. Aynen hocam.
Çok güzel, çok güzel. Namaz kılmadık, biz namaz kılalım. Bizim hoca efendi nereye gitti?
Hoca da buralardadır.
Evet. Yine bu kısımda da balıklar var.
Evet. Eyvallah canım kardeşim, Allah razı olsun. Hüseyin,
Tamam hocam, buyurun.
sen YouTube'da video falan var mı? Bak ablamın biri öyle diyor. YouTube'da yayını var Hüseyin'in diyor.
He, biri paylaşmıştı.
Öyle mi? Tamam. Eyvallah.
Türkü söylüyorduk. Birazdan aynı Zeliha Gölü'nde türkü de söyleriz.
Var mı öyle sende Türk?
Aynen.
Camide söyletmiyorum sana bir türkü değil mi?
Yaşım ziyarettir.
<laughs> Eyvallah hadi. Gel gel burada gel. Şurayı bırak gel.
Namaz kılacaksanız.
Eyvallah. Allah razı olsun kardeşim. Gel.
Sabri hocam.
Efendim.
Bunu gördün mü?
Ha, yaptırdı.
Hocam bakın. Burası da Şeyh Salih Dede'nin türbesidir. 4. Murat Bağdat seferinde buraya sefere geliyor.
Evet.
4. Murat bizim şeye büyük bir bağışta bulunuyor. Burada ilk trit yemeğini çıkarıyor hocam.
Ne zemini?
Trit yemeğini Karaköprü içerisinde durumu olmayan ailelere her sabah trit yemeği veriyor hocam.
Rahmetli baksana, canlı yayın var mı?
Şu yazıyı tanış şunu.
Tabii.
Şu anda yok.
Buyurun diğer göle gidelim.
Olması lazım gibi gözüküyor. Yok şey geri gel. Sen
Hocam olduğunda zaten en üstte hemen çıkıyor.
yok önceden şeydi.
Tam vardı önceden.
Önceden yayın devam ediyordu.
Ha.
Bir ara kesildi şey. Kesildi. Başka yerden devam ediyor. Al bir. Ben şuradan bir çıkayım bundan da.